Merhaba ballarım, LisaLuvie kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü haberimiz PUBG MOBİLE'in Bangladeş Instagram hesabı Jennie'nin The Virtual ve Ready for Love posterlerini paylaşmadı. PUBG Mobile Bangladeş Blackpink ile yaptıkları işbirliğini tanıtırken tüm üyelerin teaser görsellerini paylaştı fakat Jennie'nin tanıtım posterlerini paylaşmayı es geçti. Bir kere olsa görmezden gelebileceğimiz bir durum ama özellikle ve kasti yapıldığı bariz belli. Jennie zaten yeterince yeni yayınlanan işbirliği şarkısında haksızlığa uğramamış gibi bir de 128 bin takipçiye sahip PUBG'nin resmi hesaplarından birinin bunu yapmasını kınıyoruz, hemen özür bekliyor ve durumun düzeltilmesini umuyoruz. Lütfen hem yorumlara hem de etiketlenen sayfaların DM'lerine ve son gönderilerine yorum yaparak durumun düzeltilmesi konusunda yardımcı olmayı unutmayın. @PUBGMobile hesabın son gönderisine hesabı uyarıp Jennie'yi de paylaşmaları için yorumlar atılıyor, sizlerde de yorum atabilirsiniz. İki posteri de yayınlanmamış, bir tanesi olsa yanlışlıkla denilir ama ikisi de olunca bu tamamen kasıtlı yapılmış bir şey. Sanırsın onlarca üye var da kimi paylaşıp paylaşmadıklarını bilemiyorlar. 4 kişiler sadece, ne kadar zor olabilir ki? Sizin düşünceleriniz neler? Evet, kendinize iyi bakın ballarım.